Yaklaşık bir haftadan beri Karadağ'da ilginç şeyler olmaya başladı. Karadağ geri adım atmaya başladı ne demek peki? Cumhurbaşkanı neden vize uygulamasının kalkması gerek gibi bir söylemde bulundu? Karadağ Türk turistleri gelmezse Karadağ biter mi? Daha önce de söylemiştim. Hani burada kalmak için neden mücadele edelim ki yani? Hani siz bizi burada tutmak için mücadele verin. Herkese selamlar. Karadağ'dan selamlar. Umarım iyisinizdir. Yaklaşık bir aydan beri, 1,5 aydan beri Karadağ'daki gelişmelerden bahsediyorum videolarda. Ve hepinizin yorumlarını çok dikkatle okuyorum. Açıkçası yorumlar yapıyor olmanız, bu süreçle ilgili kendi bildiklerinizi paylaşıyor olmanız çok değerli. Aslında bu kanalda tam olarak yapmaya çalıştığımız şey de bu. Beraber bir düşünce ortamı oluşturalım. Birlikte düşünelim ve hani şu şöyle olur, bu böyle olur, bu budur gibi bir şeyler söylemek yerine özellikle politik meselelerde birlikte karar verelim istiyorum. Kendi süzgecimden ve kendi analizlerimden yola çıkarak. Yaklaşık bir haftadan beri Karadağ'da ilginç şeyler olmaya başladı. <laughs> Bunların bir tanesi ve en büyüğü de aslında video başlığından da anlayacağınız üzere Karadağ geri adım atmaya başladı. Karadağ geri adım atmaya başladı ne demek peki? Yani neden Karadağ hükümeti şu anda bu verdiği kararlardan geri dönmeyi düşünüyor? Cumhurbaşkanı neden vize uygulamasının kalkması gerek gibi bir söylemde bulundu ve hemen ardından da eğer isterseniz ben parti kurarım, yeni parti kurmaya hazırım gibi bir açıklama yaptı. Şimdi birazcık bunları irdeleyeceğim. Yaklaşık bir haftadan beri ben de burada aslında hem politikacılarla hem akademisyenlerle görüşüyorum. Onlar hatta bugün normalde olması planlanan bir televizyon çekimi vardı ancak daha sonra iptal oldu. Bu durumları da konuşacağımız bir çekim yapacaktık. Mesele şu ki aslında arka planda çok garip şeyler oluyor. Şimdi ben size bu arka planda neler oluyor ve sosyal medyada paylaşıldığı gibi aslında eğer turizm bu ülkede biterse bu ülke gerçekten biter mi? Türkler buraya gelmezse bu ülkenin sonu mu gelir ekonomik olarak? Birazcık bunları irdeleyeceğiz öncelikle. İlk olarak söylemek istediğim şey şu ki bizi çok seviyorum ve bizimle gurur duyuyorum. Bunun nedeni şu. Ne zaman sosyal medyada Karadağ ile ilgili paylaşım yapılsa, ne zaman Karadağ ile ilgili yeni bir turizm reklamı görsem ya da işte bir haber görsem altındaki yorumlara hemen bakıyorum ve altındaki yorumlarda bütün Türkler hep birazdan Karadağ boykot ediyoruz, bir daha oraya gelmeyeceğiz, ülkenizi alın başınıza çalın, Karadağ bizim için bitmiştir, artık yemezler gibi ifadeler ve yorumlar görüyorum. Bu gerçekten gurur duyuyorum ve gerçekten bizi seviyorum. Bizim Kötü zamanlarda bize karşı bir tehdit olduğu zaman küçük ya da büyük ölçekte hiç önemli değil. Bir arada oluyor olabilmemiz, kararlı olabilmemiz beni her zaman çok mutlu ediyor. Tüm tarih sürecimiz boyunca aslında bu böyleydi. Ama şu anda bu Karadağ süreciyle olarak ilgilendiğim için ve ben de Karadağ'da yaşayan bir Türk olduğum için buna daha çok dikkat kesilmiş durumdayım. Ve bunun böyle bir tepkiyle karşılanması gerçekten beni mutlu ediyor. Milletim adına da çok gurur duyuyorum. Bu yüzden bu konuda hassasiyet gösteren herkese kişisel olarak çok teşekkür ederim. Şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle onu söyleyeyim. Karadağ Türk turistleri gelmezse Karadağ biter mi sorusu var. Buna gelin isterseniz önce bir rakamsal olarak bakalım. Sonra da gerçeklerle bakalım. Çünkü biliyorsunuz ki <laughs> genelde rakamlarla gerçekler birbirine uymazlar. Şimdi şöyle, Karadağ hükümeti uluslararası raporların verilerine göre turizm Karadağ ekonomisinin yaklaşık %25'i %30'unu oluşturuyor. Ve deniliyor ki aslında ülkede yaşayan her 3 kişiden biri aslında turizm sektöründe. Turizm ekonomisindeki payı arttıkça, aslında ekonomideki payı arttıkça istihdamdaki payı da %30'lara çıkıyor. Yani dediğim gibi işte Karadağ'da yaşayan her 3-4 kişiden bir tanesi turizmden ekmek yiyor ve turizmle bir bağlantısı var. Şöyle bir örnek vereyim. Geçtiğimiz yaz Karadağ turizmi yaklaşık %5 bir azalmaya gitti. Tabii %5 verilen rakamlar yerseniz bence daha fazla. Çünkü burada tanıdığımız bütün <clears throat> otelci arkadaşlarımız dolulukların yaklaşık %60 oranında olduğunu söylemişlerdi. Ama biz %5 devlet raporlarına göre söyleyelim. Denildi ki %5 bir küçülme var. Peki bu %5 küçülme ülke ekonomisini ne kadar etkiledi dersiniz? Karadağ'ın büyüme oranı 6.3'ten 3'e indi. Sadece %5'lik bir küçülme oranı bile Karadağ turizmindeki bu düşüş bile Karadağ ekonomisini bu derece etkiledi. Şimdi kaç turist geliyor Karadağ ve bunların ne kadarı Türk? Yani Türkler gerçekten turizm konusunda bir boykot yaparlarsa turizm ne kadar sarsılır, bir buna bakalım. 2023'te Karadağ'da 2.61 milyon turist gelmiş ve 16.39 milyon geceleme olmuş. Ama size çok ilginç bir bilgi vereyim. Karadağ'a gelen turistlerin ilk 20 sıralamasında Türkiye yok aslında. Daha çok Ruslar, Sırplar, işte hatta Almanlar bile Türklerden daha fazla. Türkiye'li turist sayısı 21-22. sıralarda falan yer alıyor. Yani aslında Türkler zannettiğimiz kadar Karadağ çok gelip burada çok tatil yapmıyorlar. Aslında çok görüyoruz değil mi sosyal medyada? Sanki sürekli bütün gelen turistler Türklermiş gibi görüyoruz. Ama halbuki öyle değil. Ama şöyle bir durum var. Burası çok önemli. Türkiye'de Türklerin, Karadağ'da yaşayan Türkler burada 12 ay boyunca harcama yapıyorlar. Ve 12 ay boyunca yaptıkları harcamayla aslında ülke ekonomisine çok büyük bir katkıları var. Bir de sadece şunu şöyle de düşünmeyin. Yani buraya gelen turist sayısı Az olması ya da buradaki yaşayan 12 ay boyunca yaşayan Türklerden de ziyade bizler burada turizm sektöründe çalışıyoruz aynı zamanda. Yani turist olmasak da o gidilen otellerde çalışanlar, garsonlar da Türk, birçok işletme de Türklere ait, oteller Türklere ait, dükkanlar Türklere ait. Ne bileyim, housekeepingleri Türkler yapıyor, spa merkezlerini Türkler işletiyor. Aslında böyle baktığınız zaman evet, gelen turist sayısı Türkler açısından ilk 20'ye bile girmiyor ama Türklerin buradaki varlığı, turizm sektöründeki varlığı çok güçlü. Ha tabii şimdi Karadağ'da tabii akılsız değil yani bunu, ama akılsız aslında da şöyle yani başta bunu fark etmeyecek kadar akıllıca davranmadı. Sonradan bir an dediler ki bir dakika, yani bir değişim var ülkede. Bu değişim ne biliyor musunuz? Şimdi bu vize kararı çıktı. Vize kararı çıktıktan sonra tabii işte sokaklara falan çıkıyoruz. Sosyal hayatımıza devam ediyoruz haliyle. Size bir şey söyleyeyim mi dostlar? Ülkenin hareketi bitti. Yani kafelerde kimse yok. Sokaklarda kimse yok. Yaşama dair bir belirti yok. Çünkü bizler gittiğimiz her yere neşe katan, işin sonunda para harcayan, kafelerde oturan insanlarız. Buranın yerel halkı gariban bir halk ve genelde evde yemeklerini yerler, dışarı sadece bir kahve içmeye çıkarlar ve sosyal hayatın içerisinde çok olmazlar ya da olamazlar ya da olmayı tercih etmezler. Neyse, bu ayrı bir konu. Ama buradaki sektörel bazlı hizmet sektörünü yürütenler Türklerdi. Kafelerde bir kafenin masalarının yarısı Türklerden oluşurdu. Para harcayan Türklerdi. Yani şöyle örnek verebilirim. Bir yemek yenilen mekana gittiğiniz zaman ya da bir kafeye gittiğiniz zaman yemek yiyenler Türklerdir. Karadağlılar sadece kahve içerler. Bir restorana gittiğiniz zaman iyi yemekler yiyen, işte atıyorum tatlısından tuzlusuna her şeyini yiyen Türklerdir. Karadağlılar oturup sadece bir küçük bir şey yerler ya da yine bir kahve içerler. Yani Karadağlılar aslında kendi ülkelerine çok fazla harcama yapmıyorlardı. Çünkü ekonomik olarak bu durumu kaldıramıyorlardı. Burada para harcayanlar Türklerdi. Şimdi Türklerin gelmemesi ve bu dışarı çıkmaması, boykot etmesi durumunda ne oldu? Gittikçe küçüldü ve şehrin hareketi bitti. Yani inanılmaz bir durum bu gerçekten. Bu 13 bin tane Türk olarak sayılan Türk'ün bir anda ortamdan çekilmiş olmasının bir şehri ne kadar etkileyebileceğini gözlerimle görmek gerçekten gerçekten çok şaşırtıcı bir durumdu. Şundan bahsedebiliriz aslında. Türklerin görünmeyen bir ekonomik etkisi var. Bu çok önemli. Bu görünmeyen ekonomik etkiyi de başta Karadağ hükümeti aslında, evet onlar da görmediler muhtemelen ve Türklerin sayısal oranlarına baktıkları zaman ya da gelen turist oranlarına baktıkları zaman Avrupa Birliği'ne girme sürecinde Avrupa Birliği kıstaslarında bir ülkeye vize getirilmesi kıstaslarını Türklerden yana kullandılar. Ama bu iş geri tepti. Çünkü maalesef ki maalesef bakkal yönettiği gibi ülke yönettikleri için gerçekten buradaki Türklerin ekonomiye olan etkisini <laughs> maalesef göz ardı ettiler, göremediler ve bu vize süreci geldikten sonra ve Türkler çok güzel bir şekilde kenetlenip dışarı çıkmamaya, para harcamamaya ya da turist olarak buraya gelmemeye başladığı andan itibaren de ülke ekonomisi gittikçe düşmeye başladı. Burayı bipli bir şey söyledim gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Ben kibarcasını söyledim. <laughs> Peki şimdi bu durumda yani Türkler eğer ki bu boykota devam ederlerse, bu ülkeye hiç gelinmezse, para harcamazsa Karadağ ekonomisi çöker mi çökmez mi? Hayır. Karadağ Türklerin gelmemesi ülkenin ekonomisini bir anda çökertmez. Gerçekçi olalım. Ama turizme bu kadar bağımlı, büyümesi turizmle ayakta duran ve sadece %5'lik turist kaybında bile büyüme hızı yarı yarıya düşen bir ülkede Türkiye gibi orta gelirli ve üst seviye harcama yapan insanların gelmesi, bu pazarı boykot etmesi ekonomiyi çok ciddi biçimde sarsar ve şu anda Karadağ hükümeti de aslında bunu gördü ve bizimle dalga geçer gibi, sanki bu yaşatılanları onlar yaşatmamışlar gibi, sanki biz aa tamam o zaman vize açılırsa tekrar gelelim diyecekmişiz gibi bu 10-15 günlük vize kararını tekrar kaldırmayı düşündüklerini söylediler. Bununla kaldı mı? Hayır, bununla da kalmadı. Başka şeyler de konuşuluyor şu anda. Şu anda mesela şey konuşması yapılmış. 200 bin euroluk ev kararını acaba 150 bin euroya mı indirsek? 200 bin euro, çünkü bunlar da biliyor. 200 bin euroluk ev diye bir ev yok ki yani. Neyin havasıydı bu, anlamadım yani. Onu şimdi 150 bin euroya mı indirsek diye bir konuşmalar başlamış. 3 kişi çalışacaktı. İkisi Karadağlıydı. Acaba onu yine tekrar bir Karadağlı'ya mı indirsek diye konuşmalar başlamış. Yani <laughs> Karadağ 13 bin tane Türk ve 85 milyon Türk'ün bir arada olması inanılmaz bir tokat attı. Gerçekten bu durumda da gurur duyuyorum. Bence çok güzel bir arada durduk. Birbirimizi çok güzel destekledik. Çok güzel aslında saygılı bir şekilde kabalaşmadan, sokaklara taşmadan, nefret söyleminde bulunmadan bence müthiş bir boykot yaptık. Devam ediyoruz da ve bunun da etkileri daha 15 günde belli oldu.
Şimdi şunu söyleyeyim. Biz eğer bu sürecimize böyle devam edersek, <laughs> yazın turizme aynı şekilde boykot etmeye devam edersek ve buradaki şimdi birçok insan da taşımaya başladı buradan haliyle. Çok fazla giden var. Ruslardan da giden var. Bu mesele sadece Türklere yapılan mesele değil ki. Türklere yapılan ırkçılık ve ayrımcılık söylemlerinden diğer ülkeler de tabii ki etkilendiler ve şöyle dediler. Karadağ artık güvenli bir ülke değil. Siz zannediyor musunuz ki yani bir Almanı ya da Fransızı ha bize bir şey demiyorlar o zaman biz gidelim desinler yani. Ha, tabii ki öyle değil. İnsanlar bu konuda kenetlenmeyi, ırkçılığın olduğu yere gitmemeyi, orayı cezalandırmayı başka milletler de yapıyor. Bunlar çok değerli şeyler yani. <clears throat> Bu yüzden biz eğer bu sürece devam edersek Karadağ ekonomisi çok ciddi bir şekilde yara alır. Bu da güzel bir derstir. Ha, ondan sonra da Karadağ yeter ki Türkler gelsin deyip şirket açıp 5'er yıllık oturum izni mi dağıtır? Yeter ki Türkler gelsin 30 bin, 30-40 bin euro ev alanlara bile vatandaşlık veriyorum der. Bunları bilmiyorum. Şu an tabii bunlar çok hayal ürünü şeyler. Ama ben de bu ülkeyi biraz tanıyorsam, bizi de tanıyorsam, 10-15 günlük şeyde bile bu kadar büyük bir geri dönüş varsa bunun sonu Türklerden yana olur. Zaten öyle olmak da zorundaydı. Yani daha önce de söylemiştim. Hani burada kalmak için neden mücadele edelim ki yani? Hani siz bizi burada tutmak için mücadele verin. Biz her yere gideriz yani. Bir problem yok ki bunda. Oraya da gideriz, buraya da gideriz. Ülkemize de döneriz. Çünkü biz katkı değer sağlayan, fayda sağlayan biziz. Sizin bizi burada tutmak için <laughs> mücadele etmeniz lazım. Ben niye burada kalmak için mücadele vereyim yani? Saçma değil mi yani? <laughs> Neyse. Şunu söylemek istiyorum aslında. Ben bir sanatçı, bir iletişimci olarak, Karadağ'da yaşayan bir Türk olarak şunu görüyorum dostlarım. Yani ekonomik olarak birbirimize bağlıyız. Biz burada sakin, saygılı, üretken bir topluluk olarak yaşamaya çalışıyoruz. Ve Karadağ turizmi Türkiye'nin de bu bölgede bağlı aslında, yani iki tarafın da lehine gelişen bir durum yani. Ama haksızlık yapıldığı zaman tepki de haliyle ekonomik oluyor. Ve bunun böyle olması da bence çok güzel. Bunu bir Karadağ düşmanlığı için söylemedim. Bu videoyu bir Karadağ düşmanlığı için çekmiyorum. Aksine Karadağ düşman olmamam için çok neden var. Yani sadece bu olaylar olduğu zaman gözleri dolarak bana sarılan ev sahibimin hatırına ya da gittiğim Tobacco Shop'taki teyzenin gözleri dolarak iyi misiniz, sizden özür dileriz demesinin hatırına dahi bu ülkeden nefret edemem. Bu ülkeyi çok seviyorum. Bu ülkenin insanlarını da seviyorum. Ama söylemek istediğim tek bir şey var. Aslında bunu hepimiz bu mesajı verdik. Ben sadece dile getiriyorum. Hesabı doğru yapın. Ona göre konuşun. Eğer hesabı doğru yapmazsanız daha akıllı olan akıllıca cevaplar verir. Siz de böyle geri dönmek zorunda kalırsınız. 2 kere 2 4. Hoşça kalın.